İşte bugün öyle. Bugün insanların reis diye seçtikleri insanlar Allah'ın katında sinek kadar değeri yoktur. Allah'ın dininden beri olan insanların, Allah'ın dinini tanımayan insanların, Allah'ın dinine karşı din uyduranların, Allah'ın hükümlerine karşı hükümler uyduranların Allah katında sinek kadar değeri yoktur. Allah'ın dininden beri olan insanların, Allah'ın dinini tanımayan insanların, Allah'ın dinine karşı din uyduranların, Allah'ın hükümlerine karşı hükümler uyduranların Allah katında sinek kadar değeri yoktur. Ve öbür tarafa gidince bunu görecekler. Nitekim öyle buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu dünyada kibirlenenlerin öbür tarafta karıncalar gibi haşredileceklerini, yani o kadar küçük insanlar suretinde ama karıncalar kadar, karınca büyüklüğünde haşredilecekler. İlim ehli ilmi zelil etmez, rezil etmez. İlmin bir şerefi vardır, haysiyeti vardır. İlim adamı şerefli insandır, haysiyetli insandır. Ama bugünküler ilmi ayaklar altına aldırdılar. Allah katında sinek kadar değerli olmayan insanların karşısında el pençe divan durmaya emredeversin efendim, tamam efendim, baş üstüne efendim. İşte biz de bu haldeyiz maalesef.